on yedi Kasım Pazartesi gününden herkese merhaba. Bugün güne sekiz buçukta başladım ve rutinlerimle başladım. Önce üçgende alan konusundan iki test çözdüm. Yardımcı elemanlar konusunu ancak bitirebildim. Bu hafta da üçgende alan testlerinin tamamını bitirmeyi planlıyorum. Geometriden sonra paragraf rutinine geçtim. İki test çözdüm paragrafta. Yardımcı düşüncedeyim şu anda. Rutinlerimden sonra bir kahvaltı arası veriyorum ve en sevdiğim dizi eşliğinde kahvaltımı yapıyorum. Daha sonra A Y T matematikle devam ettim. Bu hafta ikinci dereceden denklemler konusuna geçtim. Bu hafta içinde bütün videoları tamamlamayı planlıyorum. Videoları izledikten sonra o günün testlerini çözüyorum düzenli olarak. Bugünkü videoya ait iki test vardı. Soru bankasından bu iki testi çözdüm. Akşam planım olduğu için bugünün programını yoğun tutmadım. A Y T Edebiyat'tan Halk Edebiyatı'na geçtim. Bu hafta içinde de Halk Edebiyatı'nı bitireceğim. Ve yarın hedefimdeki üç üniversiteden birini ziyarete gideceğim ve bunu sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.